Arkadaşlar, ben Duru. Bugün sizlerle beraber böyle kombin challenge yapacağız. En az sürede şu iki bebeğe, birisi eklemli birisi eklemsiz, kombin yapan kazanır arkadaşlar. Bu arada açıklama gereği duydum nedense. Kombin demek arkadaşlar giydirmek demek.
Evet, hadi başlayalım.
Başlayalım. İlk önce kim başlasın?
Şöyle bir şey yapalım. Şuradaki dakikaya göre. Burası bir şey olur.
Tamam.
Veya sayalım.
Tamam.
Herkesin 60 dakikası var, tamam mı?
Tamam. Herkesin 60 dakikası var arkadaşlar. Yani 1 saat. 60 dakika 1 saat oluyor.
Hayır, 60 saniye olsun.
Hayır, 60 saniye 1 dakika yani. Hadi.
Evet.
O zaman ilk önce kim başlasın?
İlk taş kağıt makas.
Tamam.
3 olan.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş,
kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş,
kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. <laughs> 3 oldum. Hep yendim.
Tamam, o zaman
İlk eksem sizden başlayacağım.
3, 2, 1 başladı.
Düğüne gitsin. Aksesuar. Kolye alacağım bir de. Bu kadar, benim kombinim bitsin. Hayır.
Bitti.
<laughs> Bitti. Elbise aldım. Bir de şöyle bir, bu da çanta. Çanta aldım.
Gerçek hayatta biz oyuncak yüzük olarak kullanıyoruz. Ama kolye de değil, normal oyuncak yüzük olarak.
evet, şimdi hemen Hemen giydiriyorum.
Tamam. O da o zaman sana bir 50 saniye, 10 saniye daha verelim.
10 saniye ver, giydireyim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ateşle!
Bitti.
Nereye gidiyorsun?
Düğüne gidiyor.
Oh, tamam. Sıra bende.
Yani bence ben uygun diye düşünüyorum.
Ben de ilk önce eklemsizi giydireceğim.
Şurayı yaptıklarımı oturtacağım.
Hadi saymaya başla. İçinden değil, dışından say.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Çok uyumsuz.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Aksesuar ne alabilirim? Şunu alayım.
Ay, çok uyumsuz. 29, 30.
Nesi uyumsuz bunun?
Ama gerçekten uyumsuz.
Uyumlu.
Yeşil, mavi, pembe.
Doğacığım. Bir dakika. Açıklayınca göreceksin.
Süren bitti.
Ya tamam. Bir 20 saniye daha versek iyi mi?
Hayır.
10 saniye. Lütfen, ben sana verdim ama. Tamam arkadaşlar, ben şu anda bu...
Kombin bir bunu yapmadık. Şimdi farklı bir kombin yapacak o.
Tamam.
Yapamadı.
Tamam. Şöyle. Kombinimiz ne? Hadi o zaman saymaya başla.
Nereye gittiğini ilk bir düşün. Saniyeyi başlatmayayım.
Tamam.
Tamam, başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31, 32. Askı nerede?
Askı yok.
İkinci askı nerede?
Bilmiyorum.
Dur, ne yaptın?
Eskiden ben bunu sulu boyayla boyadım arkadaşlar. Ah bebekliğim.
Çünkü o boyuyor hepsini.
İstediğim her şeyi yapabilirdim. Ama şimdi büyüdüm. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne diyorum ben ya?
Gerçekten doğru. Ne diyorsun sen ya?
Hadi sen süre tutmuyor muydun?
Giydirme süren başladı. 20'ye kadar.
Tamam.
Ben olsam çanta almazdım bu kombinle. Yani flamingo çanta. Dur. Ver takayım.
Bir dakika, tamam takacağım. Ben bunu cüzdan olarak kullanacağım, şu küçük çantayı.
Tamam.
Bunu da
Oha, ikisini alma Duru.
içine koyacağım bunu cüzdan.
Hayır be. İçinde olması gerekmiyor ki. Bir şeyin.
Tamam.
Ama bence çok uyumlu oldu.
Aynen. Tamam arkadaşlar, ben yaptım kombinimi.
Şunu şöyle yap. Şöyle. Şöyle.
Tamam.
Gösterebilirsin.
Çıkıyor birazcık ama.
Benim ve Duru'nun kombini.
Şöyle. Bu arkadaşlar, bu çantayı nereden aldın diye sorarsanız hiçbir yerden almadım.
Eklemsizi yaptı o da.
Şu elbise ve şu Doğan'ın biraz önce giydirdiği kızın paketinden çıktı. İşte oradan da böyle bir kumaş çıktı böyle.
Bir dakika.
Kumaş derken havlu.
Havluydu.
Ondan böyle bir tane diktik biz. İsterseniz siz de öyle şeyleri değerlendirebilirsiniz.
Evet, şimdi ben eklemli Barbie'min kombinini yapacağım.
Tamamdır.
Duru'cum.
Tamam. Arkadaşlar tamam, başlayacağım birazdan. Daha ben şu Barbie'mi bir oturayım.
Dur, ilk nereye gideceğimi bir düşüneyim.
Neyse bu şöyle. Düşündün mü?
Hayır.
Bu arada arkadaşlar Doğa dün bizde kaldığı için pijama getirmeyi unutmuş. Benim pijamalarımı giydi.
Evet. Şöyle göstereyim. Nereye gideceğim biliyorum ama onun için aklımda bir kombin tasarlıyorum. Hey, sen nereye gideceğini söylemedin.
Aa, ben şeye gidiyorum arkadaşlar. Dünyanın en ünlü restoranına gidiyordum.
<laughs> Oo.
O yüzden şık giyindim. Bir dakika, burada ne var?
Güzelmiş. Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Şöyle ben size fotoğrafı göstereyim.
Arkadaşlar sizi güldürdüysem ve birazcık da abone sayım arttıysa ne mutlu bana.
Şu olsa bunun üstüne uygun bir tane kombin yapabilirim. Şu an tasarlayamadım.
Oo, 8 dakika olmuş. 8 dakika olmuş videoya başlayalı. Az olmuş ya.
Tamam, buldum. Başlayabilirsin Duru.
Tamam.
Başla. Bir. Bir de giydireceğim ben bu sürenin içinde. Aynı yerlere gidebilmek var mı? Çünkü benim aklımda da öyle bir şey vardı. Hı? Ama benzer.
Zaten süren bitti de.
Hı, zaten ben de yaptım.
Başında dünyanın olabilir ama dünyanın en ünlü restoranı olamaz. Dünyanın en ünlü olabilir ama restoran olamaz.
Şarkıcı geliyor. Ben de onu görmeye gidiyorum.
Tamam. Bir şey değil.
Böyle.
Bir de arkadaşlar Barbie'nin bir özelliğini göstermek istiyorum ben size.
Eklemli Barbie'nin. Evet.
Şuraya basınca böyle şarkı söylüyor. Çok güzel. Motivasyon veriyor.
Size şarkı açayım. Evet, şimdi Duru kombinini yapacak eklemli Barbie'sine.
Tamam. Bu eklemli Barbie. Bu arada arkadaşlar dün benim doğum günümdü. Şu dün benim doğum günümde geldi.
Evet.
Şu Barbie.
Aa, ben nereye gideceğimi söylemedim. Ha, söyledim.
Aa evet. Söyledin tamam.
Evet söyledim ben.
Şimdi ben başlıyorum. Bir dakika nereye gideceğimi düşüneyim. Tamam düşündüm. Başlatabilirsin. Burayı.
Başlattım ben kendimi.
Of, cidden mi?
Hı?
Ya.
Dur, bunlar da olsun mu? Bunları da yapalım mı?
Evet arkadaşlar iki tane daha eklemeye karar verdik.
Eklemsiz bunlar. Ben pembe saçlı yapmak istiyorum.
Tamam.
Yalnız bu da dün Duru'nun doğum gününde gelmiş durumda.
Evet. Mete aldı.
Geldim. Şimdi ben buna ne giydireceğim? Çok heyecanlıyım. Ben bunun önündeki şeyi çıkarmak istiyorum. Benim kombinime uymuyor. 20 saniyen kaldı.
Cidden. Çok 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 çok.
35, 36, 37, 38, 39. Hadi çanta seç. Bence çanta alma.
Ben çanta almayacağım zaten.
39, 40 bitti. Bitti, alamazsın. Bitti, bitti, bitti.
Ya lütfen.
Hayır dur, alamazsın.
Ya ben sana sıra verdim ama lütfen.
Bitti. Hayır dur, o giydirme sırasıydı.
Lütfen.
Dur, öyle bir şey yok.
Of ya. Tamam bitti.
Bitti, yapacak bir şey yok.
Şapka alacaktı.
Sıra bende. Nereye gidiyor?
Spora. Şapka alınmaz mı spora giderken?
He, artık sürem bitti. Vallahi yapacak bir şey yok.
Olsun ben yine takacağım.
Oha, haksızlık var, ben oynamayacağım.
Tamam tamam. Takmayacağım.
Ben Duru'yu böyle ikna ederim. Aa, böyle çok güzel. Sen de böyle yapsana.
Tamam.
Evet, şimdi sen say. 40'a kadar.
Tamam. Başlıyorum. 1, 2, 3.
Dur bir dakika. Nereye gideceğimi bir düşüneyim. Sayma.
Sen benden önce başlatmıştın.
Buldum. Tamam, başlat. Çanta istemiyorum. Tamam. Benim için bitti süren.
40 saniye bitti zaten.
Ben en ünlü balerisiyim dünyada. O yüzden gösteriye çıkacağım. Şöyle pembe gözlüğüm de var.
Tabii arkadaşlar 40 olduğu için elimizle tutuyoruz.
Evet.
Tamam. Ben başlayayım.
Böyle.
Benimki de baleci yine. Kardeş bunlar.
Hello.
Hello, hello. Guten Morgen.
Hadi başladı. Dur, ilk nereye gideceğini tasarladın mı?
Dur dakika, tasarlamadım.
Ben şöyle önümüze oturtturayım bari. İnşallah yıkılmaz. Yatıracağım ben bunu.
Buldum. Başlat.
Başlat. İstediğim kombin yap. Dur, sonra bunları bir daha boşaltıp bir daha kombin yapalım.
Hayır.
Belki bugün başka bir videomuz da gelebilir. Değil mi Duru'cum?
Gelecek büyük ihtimal.
Evet. Duru'nun annesi izin verirse ama söylemiyorum, sürpriz olsun o da.
Aynen. Sürpriz.
Evet. Öyle. Ama yalnız siz de abone olun.
Lütfen.
Bakın üzülüyor kız ya, üzülüyor.
1000 abone olursak arkadaşlar uzun videolar gelecek. Hadi bakalım.
Valla ben aboneyimdir ya. <laughs> Doğru mu, doğru değil mi? Bütün kanallarına aboneyim ben onun.
Doğru. Evet. Küçüğüme de abone olursanız sevinirim. Caner Bodur 2 abone arkadaşlar. Caner Bodur abone olun.
Bir tanesini ben koydum abonesine.
Abone olmayı basın. Evet. Diğerinde dayım koydu.
Üzülme diye koydum.
Evet.
Bu arada doğum gününde Duru'nun yeni Polly Pocket evi de oldu. Hadi şanslı yine. Biz de kıyafet aldık ona. Değil mi Duru?
Evet. Çok güzel. Doğan'ın tulumunda aynısı.
Yalnız 10 hatta 5 saniye.
Lütfen bitmesin. Lütfen bitmesin.
Ama giydirme saniyesi de vereceğim.
Efendim?
Giydirme saniyesi de vereceğim.
Tamam.
Bitti. Giydirme saniyesi 10 saniye. Veriyorum.
Bir dakika, hayır. Karıştı. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
20 saniye ver. Ceketi giydirmek çok zor.
Tam 20 saniye. Başladım.
Bu arada arkadaşlar horlama sesi geliyorsa çok üzgünüz. Babam uyuyor.
Evet.
Tamam. Bitti.
Evet, nereye gidiyorsun?
Ben bir nereye giriyordum bir dakika. Tamam. Hatırladım. Anadolu Ateşi'ne iş görüşmesine gidiyordum. Yani işe başvurmaya.
Yani iş görüşmesine.
Evet.
Toplantı gibi bir şey.
Toplantı gibi.
Tamam, bence çok uygunsun. Saçın da çok uygun. At kuyruğu yapmışsın. Ben beğendim.
Ben de.
Bence siz de beğenin.
Evet, like tuşuna abone olun arkadaşlar. Bu videoya hadi bakalım 15 like gelsin bu videoya.
Kalan kıyafetlerimizi de gösterelim. Duru.
15 like.
Duru. Kalan kıyafetleri de gösterelim.
Arkadaşlar bu videoya 15 like gelsin. 15 like.
Evet, son olarak pijama takımı. Yani şarkı söyleyen Barbie'nin takımı. Şöyle göstereyim. Ama arkasında cırt cırt yok. Sonra yeşillinin elbisesi, yeşil saçlı olan elbisesi. Bu kimin?
Bu bilmiyorum.
Bunun olabilir mi ki?
Hayır değil. O da bilinmeyen Barbie'nin elbisesi.
Kimin? Oo, o güzelmiş. Bir de şöyle uzun kollu bir tişörtümüz kalmış. Şöyle. Şöyle aşçı şapkamız kalmış. Yeşil şapkamız kalmış yine yeşil saçlının. Bir de sarı çantamız kalmış.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Şimdi herkes
Like tuşuna basıp 15 like istiyorum bu videoya.
Barbie'lerini göstersin.
Abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz.
Hadi kombinlerimizi gösterelim. Dırıt.
Evet, bizi çok mutlu edersiniz.
Dırıt.
Duru'nun Halleri ailesine 1 milyon yapın. Olmadı hiç. Beni abone yapın bakın. Lütfen.
Dırıt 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 dırıt. En güzeli bu bence bende.
Dıdıt dıt dıt dıt.
En güzel hangisi? Bence bu.
Dıdıt dıt. Bir dakika. Gösteremiyorum ki.
Dı dı dım, dı dı dım.
Dıdıt dıt dıt dıt. Bence en güzel bu oldu.
Bence bu.
Gittiği yer de çok güzel.
Bizde de bu oldu. Zeynep, ben bunun ismini Zeynep dedim.
Evet arkadaşlar, like tuşuna basmayı bu videoya 15.000 15.000 diyorum. Nasıl gelebiliyor 15.000 like?
Kanala abone olmayı unutmayın.
15 like gelirse bu videoların devamı gelir ve arkadaşlar like tuşuna basın. Bunu yine söylemişim. Abone olup zil tuşuna basın lütfen arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Kanal videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet.